He.
Hiçbir şey olmadı.
Sen ha, ama ben kuruyunca yıkadım da ondan bozuldu diyorum ben.
Kuruyunca niye yıkadın? İyi de.
Ya öyle var ya üfeledim.
Allah Allah.
Üfeledim ilerine öyle bir su, toprak suyu sulandı ki böyle vallahi.
Hı.
Soyamadım lan.
Tamam da kuruyunca insan yıkar mı?
Bilemedim bile.
Evet değerli canlar.
Soyamadım ya.
Ben soyuyorum at böyle.
<laughs> Değerli canlar, kangal yok bak.
Bugün yirmi sekiz Mayıs
Hacı bana bıçağı ver hele.
iki bin yirmi günlerden Perşembe.
Soyamadım lan.
Evet, bu insanlar ne yapıyorlar?
Bu insanlar, bu insanlar ne yapıyor?
Kangal soyuyorlar.
Evet, bir tarafta kangal <laughs> kangal merasimi,
Yiyorlar.
Bir tarafta çay var, mangal verasını.
bir tarafta
Elinin tikin batmıyor mu ya?
semaver merasimi, bir taraftan da bu
Onlar he, on.
Izgara.
bu bölümü anlatmayayım çünkü bu bölümden bazı kızan insanlar oluyor.
He. Ulan elleri nasıl bağlamış bak.
Diğer taraftan da e, anlaşılacağı gibi bugün bura ne diyorlardı dayı?
Allah be.
Kaba çal, kaba çal.
Kaba Çakıl'da,
O kaba çakılı ne bilsinler de ya.
Bilen bilir canım, bilen
Kaba Çakıl'ı bilen bilirmiş değerli canlar.
bilir, bilir.
Biz de çakıllık olarak, ben çocukluğumdan belli Kaba Çakıl, Maba Çakıl bilmem de çakıllık olarak bir semtimizin olduğunu bilirim.
Ha sizinkiler bilmez başka.
Evet, bugün ge- buraya gelmemizin yegane sebebi şu anda dünyanın en mükemmel kekiklerinin olduğuna inandığımız bölgemizden, Çakıllık'tan hanımefendilerin e, mahiretleriyle topladıkları e, kekik.
Şu anda kangalın yağlı yerini sen yakalamışsın. Bu hediye ne ya? Öyle mi? İyi kangalmış bak. <laughs> Elini almış böyle, böyle duruyor. Ne bir, bir gündür soyamadı.
Evet, şu anda siz görüntüsünü kekiğin izliyorsunuzdur ama şu anda e, ben e, bu görüntüyü size e, nakleden Abdullah Turhan,
Bundan başka maşa var mı? Yok. Etleri bundan mı döndürüyor?
kekiğin kokusu
Var da ama koymamışsın demek. Niye,
Eti niye döndüreceğim?
o kadar
Geçe şundan. Eti niye döndürüyorsun ya?
mükemmel geliyor ki canlar.
Bu sıcak.
Bu yenge, bu kekik bütün yemeklerde kullanılır mı?
Şunun arasına kızsın şeyi.
Tabii ki her şeyde.
Evet canlar, bu kekiğin kokusunun yanında bütün yemeklere ayrı bir reyhan e, tat verdiği, koku verdiği hanım, hanımefendiler tarafından ve bu işleri bilenler tarafından söyleniyor.
Ramazan'ı yine de ben yiyorum.
Evet Ramazan Polat, sana özel bir e, şey atıldı.
Çok seviyordun ama gidecek yok maalesef, gönderemiyor.
Aslında kangal şu anda kangallıktan çıkma noktasına gelmiş ama
Yok yok tam zamanı.
Son dönemi. Yok yok, tam zamanı değil.
yine de be, bence
Biraz geçmiş.
Ha?
çıkmış.
Biraz geçmiş.
Evet. <laughs> Eskiye özlem olan e, bizler, kangal şu anda tadı ne olursa olsun
Azıcık bir şey var, azıcık.
Sen sevmiyor musun hacı?
bize göre
Ben yedim bir kere de onun için.
Dünyanın
Erdal ızgara temiz mi?
en güzel yemişi diye
O şeyi acına ver o şeyi. Ver, ver bana ver. Ver.
tüketiliyor. Ben hepinize buradaki insanların
Hadi.
La ilahe illallah.
muhabbetleriyle, Abdullah'ın ilave muhabbetleriyle sağlıklı günler diliyorum.
Sıcaksa ben o soğusun diye orada. Nereye koyacak?
Allah'a
Koy şunu. Yakmaz yakmaz.
emanet olun.
Rahat.